Herkese selam. Bugün Ahmet'i aile evime götürüyorum. Aslında ben mi onu götürüyorum yoksa o mu beni götürüyor? Burası birazcık şüpheli. Çünkü evimden çıktım, şimdi onu bekleyeceğim. Beni almaya gelecek ve birlikte gideceğiz. Burada düdüt yaptı geldi. <laughs> O kadar heyecanlı ki bu arada ve ben de çok heyecanlıyım. Niye bu kadar heyecanlandık bilmiyorum artık, sözlü sonuçta. Ama ilk defa annem, babam, Ahmet ve ben oturup yemek yiyeceğiz evde. İşte geldik, Ahmet'in ayaklarını göstereceğim size şimdi. Bakın şuna bakın. E, aslan gibi kükrüyordun, ne oldu? <laughs> Yerim babanı dedikten sonra erkekler görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada oturuyoruz böyle. Sohbet muhabbet, o kadar tatlılar ki yani şunların tatlılığına bakın, öleceğim. Ahmet'in mahcubiyet, oturuşlarını sürekli değiştirmesi, çiçek olması. Ben de burada masayı hazırlıyorum, artık bir şeyler yememiz gerekiyor. Çok acıktık. Ya iki tane aşkım, şunlara bakar mısınız? Annem öyle güzel şeyler yapmış ki var ya, bayıldık hepsine. Şu pastaya eridim. Çok güzeldi. Annemin eli çok lezzetli ya. Ya Ahmet'e bakın, o artık ailemizin çocuğu oldu. <laughs> Afiyet olsun aşkım benim ya, çok mutlu oluyorum gerçekten, böyle ailemiz büyüyor gibi hissediyorum. Burada çayımızı içiyoruz ve daha sonra Ahmet'le babam burada maç izliyorlar. Maç üzerine sohbet ediyorlar. Böyle çok güzel bir gündü. Öptüm hepinizi. Bay bay.